Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı, koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden merhum Türk Kızılayı Samsun Şube Başkanı Habib Demirel ve diğer sağlık çalışanlarının ailelerini ziyaret etti.
Değerli arkadaşlar, bir yıldır koronayla mücadele ediyoruz gördüğünüz gibi. Maalesef bu, bu dönemde de sağlıkçılarımızdan kayıplarımız oldu. Acı kayıplar bunlar bizim için. Doktorlarımız, eczacılarımız, hemşire ve diğer sağlık çalışanlarımızdan on iki tane kaybımız var Samsun ilimizde. Tabii onların acılarını bir, bir nebze de olsa hafifletmek için bir bayram ziyareti yapıyoruz bu şekilde. Ee, tekrar onların gönüllerini almak e, ve e, acılarını paylaşmak için ziyaret ettik. Tabii şimdi de e, Habib Demirel gerçekten burada Samsun'umuzda da bilinen bir e, doktorumuzdu. Hem Kızılay Başkanı olması itibarıyla hem eski yöneticilik yapmış olması itibarıyla Samsun'da sağlık camiasında ve sivil toplum kuruluşlarında bilinen bir arkadaşımızdı. Çok gayretli, çalışkan her şeyiyle. E, maalesef bu acı kaybı hep birlikte yaşadık bildiğiniz gibi. E, ailesine böyle bir ziyaret yaptık acılarını paylaşmak için. Ve peyderpey bu ziyaretlerimizi yapıyoruz. on iki tane sağlık kaybımız var bildiğiniz gibi arkadaşlar. Tekrar Allah'tan rahmet diliyorum.